Merhabalar arkadaşlar. yirmi dört Şubat beş derece Başak Burcu'nda bir dolunay bizi bekliyor. Bu dolunayın hem genel etkileri hem de burcumuza göre olan etkilerini anlatıyorum bu videomda. Dolunaylar bir tamamlanma ve sonlanma enerjisidir biliyorsunuz. Dolunay o ışığıyla hayatımızdaki birçok konuyu aydınlatır. Dolunay zamanları ay ve güneşin karşıtlığı olduğu için tabii ki bu süreç içerisinde en çok duygu ve mantık arasındaki gelgitleri yaşarız. Aynı zamanda duygusal olarak dolunay zamanlarını çok daha hassas geçiririz. Ama bu dolunayın yine duygular anlamında ekstra bir etkisi var. Dolayısıyla bu hafta biraz duygusal olarak iniş çıkışları yaşamaya yatkın bir hafta olmuş olacak. Şimdi dolunayın bu tamamlanma ve sonlanma enerjisi aslında bu derecede yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte olan bir tutulmamız var. yirmi sekiz Ekim'de beş derece boğada olan bu tutulmayı tetikleyen bir dolunayımız var. Dolayısıyla o e, tutulmanın etkilerini de yine linkini bırakırım, dinleyebilirsiniz. Oralarda ne başladı hayatınızda, hangi konularla uğraştık, işte onlarla ilgili netliği getirecek bir dolunay olacak. yirmi dört Şubat beş derece Başak dolunayı arkadaşlar. Dolunay ışığıyla aydınlatır. Dolayısıyla birçok şeyi netleştirir. İşte Ekim ayından bugüne kadar süre gelen hayatınızda sürdürdüğümüz ama tamamlayamadığımız ya da netleştiremediğimiz her türlü e, konuyu aslında bu zaman dilimi içerisinde artık netleştirmeye başlayacağız. Şimdi e, Başak temasıyla başlayalım. Öncelikle Başak'ta tabii ki detay, ayrıntıcılık vardır. O yüzden bir Başak dolunayı zamanında hepimiz daha ince düşünen, daha ince ayrıntılara takılan, bazen de çok ince düşündüğümüz için harekete, eyleme geçemeyen tarafımız olmuş olacak. Eleştiri tarafı da son derece güçlüdür. Dolayısıyla daha eleştirici bir yapımız ya da daha eleştiriye kal- maruz kaldığımız zaman dilimleri olmuş olacak. Mükemmelliyetçilik ön planda ama tabii ki Başak'ın ince düşünceleri ve ince, çok ince detaylarda kayboluyor olmuş olması ve takıntılı olma durumu hepimizde bu dönem içerisinde her konuyu daha fazla irdelediğimiz, kendi içimizde daha fazla detaylandırdığımız bir zaman dilimi olmuş olacak. Şimdi bu dolunayın Başak Balık aksında oluyor olmuş olması, ay güneş karşıtlığı nasıl duygu ve mantık karşıtlığı ise Başak'la Balık arasındaki karşıtlıkla tamamen öyledir. Dolayısıyla bir tarafta daha duygular, duygusallık, vicdan ve merhamet tarafı, diğer tarafta daha mantık tarafı ve bu ikisi arasındaki dengeyi kurmakta zorlanabiliriz bu dolunay etkisiyle. Başak e, genel etki olarak evet çalışmakla alakalıdır. İş konuları çok daha ön planda olmuş olacak. Hizmet e, konuları çok daha ön planda ol, olmuş olacak ve sağlık ve hizmet sektörüyle ilgili konular bu süreç içerisinde dediğim gibi en çok e, konuştuğumuz konular olmuş olacak. Ama e, bu e, Dolunayın yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçteki dolunay tutulmayı tetikliyor olmuş olması, o tutulmanın etkilerinde nasıl finans, para, ekonomi e, konuları vardı. Yani burası Akrep Boğa'nın son tutulması. Akrep Boğa hattı neydi? Ekonomi, finans, krizler, depremler, e, toprak, iklim, gıda, e, tarım, hayvancılık bunlarla alakalıydı. Dolayısıyla buradaki süreç tekrar aynı yeri tetiklediği için doğal afetlerle ilgili olan konular, ekonomiyle ilgili olan konular, finanslar, finans konuları hayatımızda bu süreç içerisinde bu dolunayla birlikte yine bir netlik kazanacak. Yine e, gündemde yine finansı, yine tarımı, yine doğal afetleri konuşuyor olmuş olacağız. Ekonomik konulardaki değişkenlikler, burada alınan yeni kararlar ve yapılanmalar yine bu süreç içerisinde ön planda olmuş olacak. Sağlık olarak baktığımız zaman Başak kesinlikle bağırsaklarla ilgilidir. Başak balık hattında alerjik yapı, bağırsaklarla ilgili olan konular e, ön planda olmuş olacak ve e, endişe, kaygı, anksiyete ve panik atak hassasiyeti olan kişilerin de bu dönem içerisinde ekstra dikkatli olmaları gerekiyor. Bu dolunay bu konuları tekrar hayatımızda tetikleyebilir arkadaşlar. Şimdi e, sağlık sektörüyle ilgili konular, tarımla ilgili olan konular, ekonomi ve finansla ilgili konular, hizmet sektörüyle ilgili olan konular bu e, dolunayla birlikte hayatımızda ön planda ama bu dolunayın şöyle bir etkisi var. Güneş tarafında e, bir e, Satürn ve bir Merkür ile birlikte kavuşan bir e, güneşimiz var. Güneş, Satürn ve Merkür kavuşumuyla birlikte aslında hayatımızda bir tarafta daha kısıtlanma yaşadığımız bir süreç. Şimdi Satürn'ün bir kısıtlanma enerjisi, etkisi vardır daha doğrusu. Dolayısıyla Satürn olduğu yere çöker, oturur, kalır ve altındaki ve yanındaki olan o şeylerin hareket etmesine ve kendini olabildiğince o performansını sergilemesine engel olur. Şimdi Güneş-Satürn kavuşumu daha çok hayatımızda kurallar, sorumluluklar ve kendimizi ortaya koymakta zorlanma anlamında çalışacağı gibi Merkür'le olan etkisi de konuştuklarımız ya da düşündüklerimizi çok böyle dile getirebilen, kendimizi olabildiğince ifade edebilen bir süreçte olmayacağız. Şimdi Başak'ın endişeli ve kaygılı yapısı ve Satürn'ün Güneş'e ve Merkür'e getirdiği bu baskı yüzünden daha çok içsel iletişimimizin fazla olduğu, kendi içimizde daha fazla konuştuğumuz ama bunu dışarıya aktarmakta zorlandığımız bir süreç olmuş olacak. Yine diğer tarafta dediğim gibi duygu mantık tarafında baktığımız zaman Satürn'ün bizim üzerimize getirdiği ekstra sorumluluklar, kısıtlamalar, gelenekler, görenekler, doğru bildiklerimiz ama diğer tarafta yapmak istediklerimizle ilgili çelişkiyi de her türlü hayatınızda bu süreç içerisinde yaşayabiliriz arkadaşlar. Dolunayın an haritasının yükseleni yengeç arkadaşlar. Dolayısıyla yengeç teması ile birlikte yine hayatımızda daha çok duygular, duygusal iniş çıkışlar, gelgitler, ailevi konular ön planda olmuş olacak ve an haritasında da Dolunay iki sekiz hattında gerçekleşiyor. Zaten Ekim tutulmasını tetikleyen Boğa da ekonomi, finans hattını ve sağlık hattını anlatıyor iken, kriz hattını anlatıyor iken buradaki tutulmanın da yine iki sekiz hattına denk geliyor olmuş olması, iki sekiz hattı para ve, ve sağlık hattıdır arkadaşlar. Dolayısıyla bu süreç içerisinde ekonomi, finans, banka, borç, yapılandırma, kredi, vergiler, E, sağlıkla ilgili olan konular ön planda olmuş olacak. iki sekiz hattı biraz krizli bir hattır. Dolayısıyla bu konulardaki krizleri de, sağlıkla ilgili olan konularda krizleri de hayatımıza getirebilir. iki sekiz hattında yine e, boğa ve toprak etkisinin olmuş olmasından dolayı doğal afetlerle ilgili olan konularda hayatımızda olabilir bu süreç içerisinde. Ama en çok dikkat etmemiz gereken, evet, çelişkili bir dönem, duygusal anlamda çok değişkenlikleri yaşadığımız, hatta duygu mantık arasında çok fazla kaldığınız bir süreç olmuş olacak. Ama bu dönem içerisinde en çok endişe, kaygı ve çok detaycı olup takılmak tamamen bizim ruh sağlığımıza da fiziksel sağlığımıza da etki edebilir. O yüzden buraya ekstra dikkat etmemiz gereken bir zaman dilimindeyiz arkadaşlar. Yükselen burcumuza göre olan etkileri anlatacağım hızlıca. Hangi konularda hayatımızda netlik getirecek? Bu dolunay bize neleri aydınlatacak? Neleri tamamlanmam, tamamlamamıza sebebiyet verecek? Hızlıca bakalım yükselen burcumuza göre. Yükselen koçların altıncı evinde gerçekleşen bir dolunay var. Evet sevgili yükselen koçlar, sağlık konusu bu süreç içerisinde en önemli konumuz. Çünkü altıncı ev her şeyden önce sağlık evimizdir. Dolayısıyla sağlıkla ilgili olan konularda çok dikkatli olmanız gereken, endişe ve kaygıları ve psikolojik durumunuzu çok iyi yönetmeniz gereken bir süreçtesiniz. Çünkü bu dönem özellikle on ikinci evde işin içerisinde olduğu için E, psikolojik olarak bizi zorlayan her türlü konu fiziksel sağlık olarak da bizi zorlayabilir. Ya da işte e, bir, bir yerimizde bir şey olduğu zaman bu hep böyle işte sinirden, stresten, endişeden kaynaklı problemler yaşayabiliriz. Sağlık konusunda ekstra dikkat etmemiz gerekiyor sevgili yükselen koçlar için bu dönem içerisinde. Ama işle ilgili konular, iş ortamı ile ilgili yapılanma zaten uzun zamandır uğraştığınız bir konu ise işte bu dolunay etkisiyle birlikte artık burası netleşecek. Dolayısıyla iş ortamındaki yerimizin, lokasyonumuzun, departmanımızın değişimleri, ekibimizin değişimi, yerimizdeki bu yapmayı düşündüğümüz her türlü revizyon bu dolunayla birlikte hayatımızda artık netlik kazanacak. Ama kesinlikle sağlık konularına son derece dikkatli olmamız lazım. Onun dışında bu dönem içerisinde on ikinci evinde çok daha yoğun oluyor olmuş olması, geçmiş konu ve geçmiş kişilerin hayatımıza geliyor olmuş olması bizi biraz zorlar. O yüzden geçmiş konu ve kişilerden kesinlikle uzak durmanız gereken bir süreçtesiniz. Her şeyden önce ruh sağlığımız, moral motivasyonumuz ve fiziksel sağlığımız ve işle ilgili konular hayatınızda artık netleşecek sevgili yükselen koçlar.
Sevgili yükselen boğalar, aşk evinde gerçekleşecek bir dolunay var. Dolayısıyla hayatınızda bu dolunay etkisiyle birlikte ilişkiler konusu netleşecektir. Hayatımızdaki ilişkinin durumu, ilişki yoksa hayatımızda bir ilişki alma, e, ilişkimiz var ise de bu ilişkiyi artık ne tarafa doğru taşıdığımız bir süreç. Dolayısıyla aşk konuları hayatımızdaki duygusal hayatımızı tamamen değiştireceğimiz ve bu konularda kararlar aldığımız ve hatta Ekim ayından beri ilişkilerle ilgili neleri e, neler ile uğraşıyorsak artık bunların tamamlanma zamanı geliyor bu dolunay etkisiyle birlikte. Bu süreç içerisinde yine evli olan e, yükselen boğalar için çocuklarla ilgili konu, onların hayatındaki değişiklik, onlarla ilgili gündemler, hatta çocuk sahibi olmakla ilgili olan konularınız gündeminizde olmuş olacak. Sosyal çevre, sosyal hayat e, ve çocuklar ve özel hayatımız arasındaki dengeyi kurmakta zorlandığınız bir döneme giriyorsunuz. Dolayısıyla bu hattı doğru dengede tutmak için özen gösterin sevgili yükselen boğalar. Sevgili yükselen ikizler, bu dolunay sizin e, aile evinizde, evinizle ilgili olan konularda, ebeveynlerle ilgili olan konularda bir netlik zamanı getirecek. Bir taraftan iş hayatınız, kariyer hayatınızla ilgili mücadeleniz, buradaki beklediğimiz netlikler, bir taraftan da evimiz, e, ailemiz, ebeveynlerimizle ilgili olan konular. Dolayısıyla oldukça yoğun bir süreci gösteriyor sizin için, yükselen ikizler için. Yükselen ikizler iş ve kariyer konularında bir gündemimiz, bir netliğimiz, diğer tarafta da evle ilgili olan konularda, ailevi konular, ebeveynlerle ilgili, işte Ekim ayından beri uğraştığımız konularla ilgili bir gündemi tetikleyebilir. Artık buraları e, aslında netleştirmek üzerine tetikleyecektir. Ve ev konuları, ev almak, ev satmak, taşınmak, yer değiştirmek e, konuları ve gündemleri varsa işte bu dolunay sizin için evinizle ilgili ve işle ilgili olan konularda beklentilerimizi ve soru işaretlerimizi giderecek. Artık buradan bir tamamlanma sürecine doğru gidiyoruz. Bu dolunay etkisiyle birlikte büyük değişimler başlıyor sizler için sevgili yükselen ikizler. Sevgili yükselen yengeçler, üçüncü evinizde denk gelen bir dolunay var. Yakın çevremiz, kardeşlerle ilgili olan konularda netlik, eğitimlerle ilgili olan konular gündeminizde olacak. Araçtır, arabadır, almak, satmak, kısa yol ve yolculuklar, e, mülakatlar, görüşmeler, imzalar, anlaşmalar, alım satım işleri, e, resmi imza süreçlerinle ilgili oldukça yoğun bir süreci tetikleyebilir. Dolayısıyla bir beklediğimiz teklif, verdiğimiz bir teklifin sonuçlanması, bir iş görüşmesi, bir mülakat yapmak, bu esnada araba ile araçla ilgili olan konularla uğraşmak ve kardeşimizin hayatı, onun kardeş ve yakın çevremizdeki kişiler, bunlarla ilgili olan konulardaki netlik e, bu dolunay etkisiyle birlikte hayatımıza gelecek. Dolayısıyla daha çok yol, yolculuk, eğitim konuları ile ilgili ve yakın çevremizle ilgili yoğun bir trafiğe, yoğun bir döneme giriyoruz ve buradaki Ekim ayından beri uğraştığımız konularda artık bir tamamlanma ve sonlanma zamanı geliyor. Bu dolunay etkisiyle sevgili yükselen yengeçler. Yükselen aslanların bu dolunayı para evinde gerçekleşiyor. Dolayısıyla aslanlar için para, e, sal konularla ilgili beklentilerimiz artık tamamlanma, sonlanma ve netlik kazanma zamanına girmiş oluyor. Ekim ayındaki tutulma itibariyle parasal konularla ilgili uğraştığımız her türlü şey, E, alacaklarımız, vereceklerimiz, maaşımız, e, kazancımız, işimizle ilgili, yani hayatımızdaki ekonomi ve finans konuları ile ilgili ne ile uğraşıyorsanız işte bu dolunay zamanında artık buralarda bir netlik kazanacak. Bunlar bir tamamlanma zamanına gidecek. Tabii ki bu dönem içerisinde en başta anlattığım duygu mantık arasındaki çelişkiler sizin kendi adınıza çok kolay karar alıp bunu deklare edebilip uygulamaya geçmenize engel oluyor olmuş olsa da artık bu belirsizlik ortadan kalkıyor olmuş olacak en azından. Dolayısıyla parasal konular çok önemli. Bu süreç içerisinde risk almayın ama para ile ilgili olan konularda artık o beklentilerimiz tamamen netleşecek. Ancak bu hatta bir taraftan da sağlık konuları vardır. Sağlık, hastane, ameliyat, tedavi ile ilgili olan konuları getirebilir. Bu döngü içerisinde parasal konular evet ama sağlıkla ilgili olan konularda hastane, ameliyat e, süreçlerinde getirebilir, hastane mesaisi de yaptırabilir. Dolayısıyla hem kendimiz için hem aile bireyleri için sağlıkla ilgili olan konulara ekstra dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz sevgili yükselen aslanlar. Sevgili yükselen başaklar, bu dolunay tamamen sizin üzerinizde. Artık kendinizle ilgili şu zamana kadar özellikle Ekim ayından beri getirdiğimiz soru işaretlerimiz, beklentilerimiz, yapacaklarımız, ilişkimiz, evimiz, işimiz ve kendimizle ilgili, yani tam dört koldan etkilendiğimiz bir süreç var. E, hayatımızdaki netlik, yani Ekim ayından beri uğraştığınız e, özel hayatınız ve tüzel hayatınızla ilgili konulardaki artık bir tamamlanma ve bir sonlanma enerjisi geldiği için bu konularda netlik kazanacağız. Tabii ki burada başakların en çok zorlandığı konu e, bu e, ilişkilerle ilgili olan konularda. Evet, bir tarafta daha duygusal bir tarafımız, biraz bir tarafta da daha mantıkla hareket etmemizi gerektiren bir tarafımız var ve bu iki arasındaki çelişki bizi en çok zorlayacak. Yani duygu mantık arasındaki dengeyi kurmakta zorlanacağız. Hayatımızdaki kişiler, partnerlerle ilişkimizde, eşimizle, partnerimizle, iş ortağımızla, mesai arkadaşlarımızla olan ilişkilerimizdeki bu dengeyi kurmakta oldukça zorlanacağız ki başakların tabii ki her şeyden önce kendi üzerinizde olan bir dolunay sağlıktır ki başaklarda endişe, kaygı, anksiyete, panik atak, eğer böyle hassasiyetimiz var ise buna son derece yatkındır. Ekstra şu dönem dikkat edeceğiz. Yani her şeyden önce evet, bir şeyler hayatınızda artık netleşiyor, değişiyor. Özel hayatımızda değişiyor, tüzel hayatımızda değişiyor. Ama bu konuda şu an en çok şu endişe ve kaygı taraflarından ve çok ince düşünmekten e, uzak durmamız, her şeyden önce ruh sağlığımız ve moral ve motivasyonumuzu yüksek tutmamız gerekiyor. Sağlığa dikkat bir numaraya koyalım. Onun dışında her türlü şey özel ve tüzel hayatınızda Ekim'den beri uğraştığınız şeyler netleşecek. E, siz sağlığa dikkat edin sevgili yükselen Başaklar. Yükselen terazilerin on ikinci evinde gerçekleşen bir dolunay. on ikinci ev dolunayları, evet on ikinci ev aydınlatıyor ama on ikinci ev kapalı bir alan, bilinçaltı evi. Dolayısıyla yükselen teraziler şu dönem en çok ihtiyacı olan şey kesinlikle moral ve motivasyon. Çok ince düşünmekten, e, endişe ve kaygılardan kesinlikle uzak durması gerekiyor. Şu dolunay zamanı özellikle bu konuları çok daha e, üst seviyeye çıkartabilir. Aynı zamanda on ikinci ev daha çok böyle geçmiş konular, geçmiş kişilerle ilgili gündemler. Hayatında neyi görmen gerekiyorsa, neyi bilmen gerekiyorsa aslında bunu aydınlatan, bunu netleştiren bir dolunay olmuş olacak. Bazen duyduklarımız, gördüklerimiz, öğrendiklerimiz ya da ortaya çıkanlar çok bizim için o eller havaya durum ort- olmaya da bilir. Ama işin iyi tarafından bakarsak şu zamana kadar görmen gereken, bilmen gereken ne varsa bunu gördüğüm ve netleştirdiğim bir dolunay etkisine giriyorsun. Bizim hayatımızda bu süreç içerisinde ruh sağlığımız, moralimiz, motivasyonumuz ve fiziksel sağlığımız her şeyden önemli. Ama hayatındaki e, etrafındaki ilişkilerle ilgili tamamen ya da kişilerle ilgili netliği kazanacak bir dolunay olmuş olacak. Sağlık konuları ve iş ortamı ile ilgili konularda da sürecin devam eden sürecinde artık tamamlanma var. Buradaki iş ortamı değişiklikleri, sağlıkla ilgili beklediğimiz ya da tamamlanmasının sonuç beklediğimiz her türlü şeylerin de bu zaman içerisinde sonuçlanacağı ve netlik kazanacağı ve ortaya çıkacağı bir dönem olmuş olacak sevgili yükselen teraziler. Sevgili yükselen akrepler, sosyal çevre, sosyal hayatımız evinde olan bir e, dolunay bizi bekliyor. Sosyal çevre ilişkilerimiz, sosyal hayatımızdaki kişiler, yeni bir ortama girmek, hayatımızdaki sosyal çevrenin aslında değişmeye başladığı bir dolunay etkisi. Neyi görmemiz gerekiyorsa artık, yani girdiğimiz ya da çıktığımız yeni bir sosyal ortam, yeni bir sosyal çevre. Hayatımıza yeni gelen insanlar, hayatımızdan giden insanlar, bu süreç içerisinde e, daha çok sosyal ilişkilerimiz ön planda olmuş olacak. Aynı zamanda burada dengeyi kurmakta zorlandığınız, evet bir tarafta özel hayatım var, bir tarafta sosyal hayatım var, bir tarafta duygusal tarafım ya da özel hayatımda, diğer tarafta da yapmak istediklerim, hedeflerim, yolum, yolculuğum arasındaki dengeyi kurmakta bu dolunay zamanında zorlanabilirsiniz. Ama bu dolunayla birlikte artık hayatımızda, sosyal hayatımızda değişim, ilişki durumunda netlik kazandığı, özel hayatımızı da sosyal hayatımızı da artık bir şekilde yeni kararlarla birlikte netleştirdiğimiz e, ve buradan değişime gittiğimiz bir zaman. yirmi sekiz Ekim tutulmasından bu yana sosyal çevre ve ilişkiler konusunda ne ile uğraşıyorsak, neyi tamamlayamadıysak işte buradaki süreçler artık tamamlanma enerjisine giriyor sevgili yükselen akrepler.
Sevgili yükselen yaylar, bu dolunay sizin tamamen iş, kariyer ve aile temasında ve son derece önemli bir etkide olmuş olacaksınız. Çünkü yükselen yayların iş, kariyer hayat evinde gerçekleşen bir dolunay, işle ilgili değişimler, beklediğimiz iş, sonuçlar, terfiler, iş değişiklikleri, işe başlamak, işi sonlandırma kararları bu süreç içerisinde, yani kariyer öncelikli bir zaman dilimine giriyoruz. Özellikle yükselen yayların Ekim ayından beri işle ilgili kafasındaki soru işaretleri, yaptıkları, yapacakları ya da beklentileriyle ilgili ne varsa, yani ne ile uğraşıyorsan aslında Ekim tutulmasından bu yana bunlarla ilgili bu dolunayla birlikte bir netlik kazanacağını görebiliriz. Dolayısıyla bu süreç içerisinde işte bir değişim, yenilik zamanı ama bir taraftan da diğer kısımda aileyle uğraştığımız, yani özel hayatımızla uğraştığımız bir zaman dilimi de olmuş olacak. Ebeveynlerle ilgili konuş, konularımız, onlarla uğraştığımız, Ekim ayından beri devam eden sürecimiz var ise bunlarda bir tamamlanma. Aynı zamanda ev değişiklikleri, ev almak, ev satmak, taşınmak, yer değiştirmek konuları, yani aslında bir taraftan özel hayatımızı yapılandırdığımız, ebeveynlerle ilgili, aileyle ilgili, evimizle ilgili olan konular ama diğer taraftan da iş ve kariyer konuları son derece ön planda olacağı için yükselen yayları oldukça önemli bir dolunay bekliyor hayatında. Ama bu dolunayla birlikte artık hayatımızda eyleme geçebileceğimiz bir süreç. Sağlık konularına dikkat edelim sevgili yükselen yaylar. Sevgili yükselen oğlaklar, oğlakların bu dönem içerisinde gerçekten yoğun bir trafiği var. Yolu var, yolculuğu var, evrakları var, mahkemelik işler, yasal süreçler, resmi imzalar, alım satım işleri, kısa yol ve yolculuklar, araçtır, arabadır, e, imzalık işlerdir, noterlik işlerdir, kurumsal imza, e, evraklar ya da imzalarla ilgili oldukça yoğun bir trafik bekliyor. E, Bu dönem içerisinde özellikle eğitimle ilgili olan konular, yeni bir eğitime başlamak, yeni bir kursa başlamak, akademik anlamda bir şey yapmak için karar vermek, e, bu sınava girmek gibi konular şu dönem ön planda. Yükselen oğlakların eğitim konuları, yol ve yolculukları, araçla ilgili olan konuları, resmi işleri ve resmi imzaları ve hatta var ise yasal, hukuksal süreçleri ve gündemleri olmuş olacak. Oldukça yoğun bir trafiğe girmiş oluyor ama hayatımızda en azından Ekim'den beri uğraştığımız, uzaklarla ilgili planladığımız her türlü şeyi netleştirecek, resmi işlerle ilgili olan konuları da tamamlanma zamanına doğru giriyor olacağız. Sevgili yükselen oğlaklar, dolayısıyla yasal işlerimiz, resmi işlerimiz bugün bu e, dolunay etkisiyle birlikte son derece hayatımızın ortasına gelmiş olacak. Sevgili yükselen kovalar, sekizinci evimize denk gelen bir e, dolunay etkisi var. sekizinci ev bir kere zor bir ev. Her şeyden önce sağlık evi olduğu için sağlıktır, hastanedir, ameliyattır, tedavidir, bu süreçler biraz sıkıntılı. Dolayısıyla şu süreç içerisinde her şeyden önce E, sağlığı bir tarafa koyup bir, bir numaraya koyup geri kalan her şeyi geri planda. Çünkü bu dolunayla birlikte tamamen para ve sağlık konuları hayatınıza girmiş olacak. Zaten Ekim'den beri uğraştığınız sağlık konuları, para konuları, iş konuları, alacaklar, verecekler, bankalar, borçlar, krediler, yapılandırmalar, miras işleri, eş, eşinin işi, kazancı, parası ile ilgili olan konular zaten uğraştığımız bir süreç. Ama bu dolunayla birlikte artık buralarda bir tamamlanma ve sonlanma enerjisi getiriyor olmuş olsa da sekizinci ev sağlık, hastane, ameliyat la ilgili konular olduğu için buraya dikkat edeceğiz. sekizinci ev krizler evidir, sekizinci ev kayıplar evidir. Buraya son derece dikkat. O yüzden sağlık konuları her şeyden önemli. Ama onun dışında parasal konularla ilgili hem kendi kazancımız, hem eş kazancı, aile ile para konuları ya da ortaklık konularının hepsinde de bu dolunayla birlikte bir e, netlik gelecek. Siz sağlığa dikkat edin sevgili yükselen kovalar. Sevgili yükselen balıklar, evet e, dolunay sizin için de çok çok önemli. Neden? Çünkü tam bir ilişkiler evinizde olan bir e, dolunay etkisi. Hayatınızdaki ilişkilerde netlik zamanı diyebiliriz yükselen balıklar için. Yükselen balıkların bu dönem içerisindeki tabii ki hassasiyeti, duygu durumu ama bir taraftan da kendi mantığıyla çeliştiği bir durum var. Balıklarda hep vicdan, merhamet, duygusallık daha ağır bastığı için şu dönem doğru bildiğine, vicdanı, vicdanının sesine de doğru bildiği karşıtlık yapabilir. Dolayısıyla o işte vicdanla mantık arasındaki gelgitleri en fazla yaşayacaklardan birisi balıklar olmuş olacak. Balıklar aslında Ekim ayından beri hayatınızda uğraştığınız ilişkiler teması ile ilgili ne varsa bu dolunay burayı netleştirmemize yardımcı olacak. Özellikle e, hayatımızdaki ilişki e, yok ise ilişkideki bir başlangıç, bir ilişki başlama kararı zamanı olabildiği gibi hayatımızdaki mevcut ilişkinin nereye doğru gittiğiyle ilgili işte bu dolunay bize e, her şeyi o dolunayın ışığıyla birlikte getirecek. İyi bir ilişkiyi iyi bir tarafa doğru götürme kararı, daha artık ciddiyete doğru taşıma kararı alır iken e, diğer taraftan zaten zor giden ilişkileri de bitirme kararını aldıracak bir dolunay etkisi olmuş olacak. Bir taraftan özel hayatımız, bir taraftan tüzel hayatımız, bir taraftan ilişki durumumuz ve bir taraftan da kendi bireysel e, kararlarımız ve sağlığımızla uğraşırken şu döngü aslında balıklar için son derece hassas, son derece e, dikkatli olunması gereken bir e, zaman dilimi. Hayatımızdaki tüm ilişkilerimizde bir netlik getirecek bu dolunay ama sağlığa, özellikle ruh sağlığımıza, psikolojik durumumuza son derece dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Artık ilişkilerde, hayatındaki tüm ilişkilerde netlik geliyor bu dolunay etkisiyle birlikte sevgili yükselen balıklar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Dinlediğiniz için en hızlısından, en özetinden anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmazsanız, bir de abone olmayı çok mutlu olurum. Teşekkürler. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.